Tasarımlarımız bir ağırlığın oluşturduğu statik yükün yanı sıra ani değişen yüklemelere, titreşimlere, sarsılmalara, hızlanma ve yavaşlama gibi durumlarda ortaya çıkan ivmelenmelere maruz kalabilirler. SolidWorks Simulation, sunduğu dinamik analiz yetenekleriyle tasarımlarınızın maruz kaldığı ani yük değişimlerinde sergilediği davranışı kolayca analiz edebilirsiniz. Son derece sezgisel yük uygulama araçlarıyla tasarımınızın maruz kaldığı yük değişimini tanımlayabilir, ardından tasarımlarınızın titreşimlere karşı sergileyeceği sönümleme tanımını yapabilirsiniz. Tasarımınızın maruz kaldığı işletme koşullarını tanımladıktan sonra analizinizi çözdürebilir, güçlü görsel ve sayısal araçlarla tasarımınızın görmek istediğiniz noktalarında ortaya çıkan gerilmelerin ve deformasyonların zamanla değişimini kolayca inceleyebilirsiniz. Böylece tasarımınızın işletme koşullarındaki titreşim ve sönümleme davranışına dair derinlemesine bilgi edinebilirsiniz. Ayrıca tasarımınızın genel gerilme grafiklerini inceleyerek tasarımınızdaki zayıf bölgeleri kolayca tespit edebilirsiniz. Diğer bir uygulama alanı ise tasarımınızın maruz kaldığı sarsıntı, hızlanma ya da yavaşlama durumlarında ortaya çıkan ivmelenmeler karşısında tasarımınızın direncinin test edilmesi olabilir. Bu durumda tasarımınızın çevresiyle olan bağlantı noktalarından bir ivme, hız veya yer değiştirme etkisiyle bir taban uyarımı oluşturulur. Böylece bu etkilerin tasarımınızın üzerinde meydana getirdiği gerilmeleri, deformasyonları ya da hız ve ivme gibi parametrelerin maksimum olduğu andaki değerleri güçlü görselleştirme araçlarıyla kolayca tespit edebilirsiniz. Ayrıca tasarımınız üzerinde dilediğiniz noktaları seçerek bu noktalardaki değişimleri inceleyebilirsiniz. Böylece tasarımın ihtiyaçlarınızı karşılayıp karşılamadığını veya endüstri standartlarına uygun olup olmadığını kolayca tespit edebilirsiniz. SolidWorks Simulation'la tasarımlarınızın hem değişken yükler karşısında hem de sarsılma ya da titreşim gibi uyarımlar karşısında titreşim performansını değerlendirebilir, yüksek maliyetli problemlerle karşılaşmadan en doğru tasarımı elde edebilirsiniz.